Hünkârım, rahatsız ediyorum.
Söyle nedir mesele?
Şehzade Mustafa rahatsızlanmış. Hali iyi değil diyorlar.
Ben de geleyim.
Sen burada kal. Cihangir'i uyandırma.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Yat Mustafa'm. Nasılsın?
İyiyim hünkârım, endişelenmeyin.
Ateşi var, terliyor. Hekim müdahale etti. Lakin ne yaptıysa tesir etmiyor.
Bildiğimiz hastalıklara benzemiyor hünkârım. Elimden geleni yaptım. Lakin daha iyiye gitmiyor.
Hünkârım, zehirlemiş olmasınlar.
Sen ne diyorsun Mahidevran?
Yok hünkârım, böyle bir şey olsaydı şimdiye kadar tesir ederdi.
Kim cüret eder buna?
Hünkârım, ben şehzademe bir şey olursa yaşayamam.
Korkma Mahidevran. Mustafa'm iyileşecek.
Hünkârım.
Şehzademizi merak ettim. Umarım sıhhati yerindedir.
Sağ ol Hürrem. Merak etme. Şehzadem ziyadesiyle güçlüdür. Bunu da atlatır.
İnşallah. Onun sağlığına bir zeval gelmesini hiçbirimiz istemeyiz.
Telaşlanma Hürrem, şehzadem iyi olacak. Sen dairene dön. Cihangir'i yalnız bırakma.